Türkiye'nin çıkarları ve gerçekleriyle bağdaşan işler yapılmış olsaydı milli eğitimde bunlar olmazdı. üç milyon çocuk E B A'ya erişememiş, Milli Eğitim Bakanı rekor kırdık diyor. Hadi oradan. Evet, telefonumuz var. Ahlatcı Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Yücel Tonguç Erbaş şu anda telefon hattımızda. Tonguç, hoş geldin.
Ali Bey günaydın, hoş bulduk. İyi haftalar diliyorum.
Neredesin, ne taraftasın, ee, nasıl seyir hal-, halindesin, iyi mi yani asayiş berkemal mi?
Şu an şöyle, şöyle söyleyeyim, bizi dinleyenler için Maslak'tayım. E, ofise geldim ama burada çok yoğun bir kar yağışı var.
Evet. Evet.
E, ve yani İstanbul'un bazı bölgeleri bayağı bir yoğun kar yağışı altında. Yani bugün de dikkatli olunması gerekiyor. E, ama biz işimizin başındayız yine her zaman olduğu gibi.
Güzel, peki. Çok dikkatli git-, gidip gelmek lazım. Ee, yani yerler bir defa son derece kaygan. Zaten lastikler muhtemelen pek çok kimse kış lastiğini taktırmadı. Çünkü sıkı bir denetim yok. Çünkü polis başka şeylerle uğraşıyor. Ee, silici operasyonu yapıyor şu anda Türkiye'de elli ilde. Toplamda seksen bir geminin e, deposunu dolduracak kadar bir e, petrol kaçakçılığı ile ilgili olarak yüzlerce polis şu anda operasyon yapıyor. Neyse, geçiyorum. Şimdi yirmi bir Ocak'ta ve Merkez Bankamızın Para Politikası Kurulu toplantısı var. Son üç toplantı, bunu da dahil ederek söylüyorum. Yani üç toplantı, üçü de kritik. En kritik olanı ilkiydi. Onda dört yüz yetmiş beş baz puan faiz artışı yaptı. Sonra iki yüz baz puan daha yaptı. Şimdi bu toplantıda yeniden bir faiz artışı yapar mı? Bu sorunun birinci kısmı.
Evet.
Yapmazsa ne olur? Yaparsa ne olur zaten söylemiş olacaksın. Bir e, üçüncüsü, Türkiye'nin uzun vadede enflasyon trendi nereye doğru? Yani enflasyonda düşme eğilimi görüyor musun? Eğer görüyorsan zaten Merkez Bankası bu durumda e, faiz artışı yapmak zorunda kalmayabilir. Evet, dinliyoruz seni.
Şimdi ilk olarak biz, yani ben kişisel olarak da kurum olarak da bu toplantıda bir değişiklik yapacağını düşünmüyoruz Merkez Bankası'nın. Aslında söylediğiniz gibi son iki üç toplantıda çok kritikti.
Evet.
Ee, yani Merkez Bankası çok, özellikle Sayın Ağbal'ın görevi başladıktan sonraki hamleleri e, piyasayı böyle çok şaşırttı diyemem. Yani bir nebze daha beklentiye yakın e, hareket ediyor gibi gözüküyor. Dolayısıyla bu haftaki toplantıda da e, piyasa neredeyse yüzde doksan doksan beş oranında herhangi bir faiz değişikliği olmaz. Olursa da yüz baz puan bekleyen arkadaşlarımız var ama onlar e, yani yüzde onluk bir kesim gibi gözüküyor. Şimdi yaparsa yapmazsa ne olur konusunda da aslında yapmazsa e, büyük ihtimal belli söylemlere son iki toplantıdaki gibi devam edecek. Yani belirgin bir enflasyondaki düşüş olana kadar e, sıkı para politikasını işte devam ettireceğiz, rezerv arttırmaya çalışacağız. Hedefimiz enflasyon, finansal istikrar, daha doğrusu fiyat istikrarı e, gibi açıklamalar olacaktır. Arttırırsa, ki bu dediğim gibi düşük bir e, şey şu an için evet ihtimal gibi gözüküyor.
İhtimal.
Ya burada piyasa son birkaç toplantıdaki adımlar sonrasında bence biraz e, esas sürpriz olarak değerlendirir gibi. Çünkü şöyle, yani biliyorsunuz Merkez Bankası bir karar alıyorsa bunun altında yatan bir neden vardır olarak düşünmemiz lazım. Dolayısıyla piyasa şunu düşünecektir. O zaman enflasyonda demek ki yükseliş daha da hızlanabilir. Efendime söyleyeyim, dışarıdan giren para girişi şu an için yeterli değil. Biz kuru faizle baskılamak için e, gereğinden fazla, gereğinden fazla diyorum çünkü zaten on dört buçuk enflasyon, hadi diyelim on beş, e, bunu siz on sekiz faizle, yani üç puan reel faize doğru çevirirseniz şu an için iki buçuk puanlık faizinizi, demek ki burada bir sıkıntı görme ihtimaliniz var. Onun için daha da böyle agresif olmaya çalışıyorsunuz gibi bir algıyla e, yani biraz daha bence tedirgin olur e, benim görebildiğim kadarıyla şu an için düşüncelerimde. Peki enflasyonla ilgili ne düşünüyorum?
Evet.
Yani bence yılın ilk altı ayında e, bu şekilde devam ederse, yani hem hava koşullarına bakıyoruz hem işte pandemi etkisindeki fiyatlara bakıyoruz. Yani gıda tarafı, enerji tarafı olsun. E, burada çok kalıcı bir geri çekilme e, olmaz ve yani şöyle diyeyim, mesela on iki ile belki on beş buçuk arası ya da on iki buçuk ile on beş buçuk arası mesela Haziran sonuna kadar gidebiliriz. Ee, en dibi on iki on iki buçuk olma koşuluyla. Eğer yılın ikinci yarısında Türkiye gerçekten işte reformlarını, e, dış ilişkilerini, efendime söyleyeyim, e, özellikle içerideki piyasalarını yurt dışı kaynağın Türkiye'ye girmesiyle bir nebze kendini ifade edip hani bir düzlükte olduğunu gösterebilirse, yani işte o zaman herhangi bir enerji fiyatı veya gıda fiyatına bakılmaksızın nispeten para girişi, kurun aşağı gelmesi işte veya reformların etkisi diyebiliriz. O zaman on ikilerin altında bir enflasyon görülür. İşte siz de kabataslak iki üç puan bir reel faiz düşünüyorsanız belki Haziran'dan sonra faiz art-, indirimine e, başlanabilir. Yani en iyi senaryoda ben böyle düşünüyorum.
Evet. Peki bugüne dair bir piyasa açılış raporu verebilir misin bize? Borsa ve kurla ilgili. Bir de varsa eğer portföyünüzde birkaç hisseyle ilgili de değerlendirme yaparsan sevinirim.
Şimdi bugün e, biz Uzak Doğu, bugün biliyorsunuz Amerika kapalı, Uzak Doğu'dan, Çin ve Japonya'dan, Çin'in mesela yıllık e, ve çeyreklik büyümesi altı buçuk iki nokta altı, e, Japonya'dan sanayi üretimi geldi.
Evet.
Hani bu iki veri de aslında çok böyle beklentiyi karşılar veya çok inanılmaz bir <clears throat> ivmenin devam ettiğini gösteren nitelikte değil. Ama Yine de e, hani bu dünya koşullarında e, ortalama bir veri diyebiliriz. Biliyorsunuz bu hafta yirmisine kadar aslında ben çok, yani çarşamba Biden başkan olana kadar veri akışı güçlü değil. Ee, bir şey var, yani Japonya, E C B ve bizim toplantımız var Perşembe günü.
Evet.
Ama bugün açılışta Amerika kapalı olması nedeniyle ben borsada son birkaç gündür bir aşağı doğru ivme devam ediyor. Biraz yatay bir açılış bekliyorum. Kurda yedi kırk yedi elli hareketi bekliyorum. Ama borsa yatırımcıları için özellikle e, endeksin son iki günlük hareketine dikkat etmelerini, bin beş yüzün altında bir kapanış veya geri çekilme olursa e, bence orta vadeli bir düzeltme başlangıcı sinyali olarak değerlendirmeleri gerektiğini, aksi takdirde endeksin bir iki gün içerisinde tekrar bin beş yüz elliyi geçmesi gerektiğini e, söyleyebilirim. Dolayısıyla biraz böyle tedirgin, hafif yatay Amerika açılışını yarın için bekleyen bir piyasa olacaktır borsada da.
Peki. Çok teşekkürler. Yücel Tonguç Erbaş, Ahlatcı Yatırım Genel Müdür Yardımcısı. Hem bir piyasa raporu aldık hem de yirmi bir Ocak'ta yapılacak olan Merkez Bankası Para Politikası Kurulu toplantısında Merkez Bankası'nın nasıl bir eğilim benimseyeceğini